Beykent Üniversitesi Hadımköy yerleşkesinde tercih ve tanıtım günlerinde hocam siz de buradasınız. Aday öğrencilerin sorularını yanıtlayan değerli hocalarımızdan biri olarak. Öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii ben Lojistik Program Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Bora Coşar. Biz de keyifle şu anda öğrencilerimizi bekliyoruz. Onlarla görüşüyoruz ve umuyorum beraber çok güzel bir eğitim dönemi geçireceğiz. Ama tabii pandemi biraz bunu gölgeliyor ama umarım yüz yüze eğitim yapabiliriz. Sadece şu anda umabiliyoruz tabii ki.
Evet, bir an evvel inşallah her şey düzene girerse hocam sizler de özlediğiniz o günlere geri dönersiniz. Biraz bölümü tanımak istiyoruz. Bölümü tercih edecek öğrenciler nelere dikkat etmeli? Biraz da bize bölümü tanımlar mısınız?
Tabii aslında lojistik programı günümüzle beraber, yani günümüzün pandemi koşullarıyla beraber çok daha ön plana çıkmış gibi gözüküyor. Ve buna bağlı olarak da şu anda bu pandemi dönemiyle beraber aslında çok daha farkındalığı artmış bir bölüm. O açıdan baktığımız zaman da ben her zaman öğrencilerime şunu söylüyorum. Lojistik aslında bir program, yani bir sektör olmaktan öte bütün sektörlerin üzerinde duran bir şemsiye gibi. Bu da şu demek oluyor, her sektörde rahatlıkla iş bulabilme imkanlarının olduğu bir bölümden bahsediyoruz. O açıdan lojistik gerçekten şu anda oldukça tercih edilen bir bölüm. Lojistiğin bir şeyi var, diğer bölümlerden bir farkı var. Biraz daha hibrit bir yapısı var. Yani hem sayısal hem sözel bir takım bilgileri içinde barındırır. Bunun da en temel sebebi, yani sayısal neden var, sayısal dersler neden var içinde diye soracak olursanız, bu da biraz daha yöneylem ve bununla ilgili bir takım işte hesaplamalar gerçekleşiyor. O yüzden de bizim bölümümüzdeki hocalar hem endüstri mühendisi çıkışlı hem de lojistikle ilgili bölümlerden çıkışlı olarak ayrılıyorlar. O açıdan baktığımız zaman da aslında hem ikisinin de olması, hem sayısal hem de sözel becerileri geliştirmesi anlamında bence iyi bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben lojistik programının.
O zaman tercihlerini yapmadan önce muhakkak sizlerle tanışmak üzere, bölümü tanımak üzere davet edelim aday öğrencileri. Peki Beykent Üniversitesi özelinde lojistik bölümünü tercih edecek öğrenciler ne gibi ayrıcalıklar yaşayacaklar?
Bu görmüş olduğunuz şu anki yerleşke zaten hani modern anlamda şu anda son teknolojiye donatılmış ve yeni bir yerleşke. Bu da çok ciddi bir avantaj aslında bizim için. Lojistik bölümünü burada okuyacak öğrencilerimiz tüm bu altyapılardan rahatlıkla faydalanacaklar. Diğer öğrencilerimizde olduğu gibi. Bunun dışında ayrıca bizim şu anda bulunmuş olduğumuz yer lokasyon olarak da bir organize sanayi bölgesinin içindeyiz ve burada da birçok lojistik firmayla Beykent Üniversitesi'nin dirsek temasında olduğunu söylemek lazım. Bu açıdan da özellikle lojistik kulübü ile ilgili yapmış olduğumuz birçok faaliyet var. Bu faaliyetler sayesinde işte saha görüşmeleri, işte sahalarda yapılan geziler, daha sonra işte buradaki lojistik firmaların üst düzey yöneticilerini buraya çağırıp verilen sempozyumlar gibi bir takım aslında çalışmalar da gerçekleştirebiliyoruz. Birçok firma zaten Beykent Üniversitesi ile bu konuda partner olmaya da çok istekli. Çünkü Beykent Üniversitesi'nin zaten ciddi prestijli bir adı var. Uzun yıllardan beri zaten eğitim sektörünün içinde. Bu açıdan baktığınız zaman da bu partner olmak isteyen firmalarla yapmış olduğumuz bir takım anlaşmalar oluyor ve bu anlaşmalar doğrultusunda öğrencilerimizi, tabii hepsini değil, yetenekli olan öğrencilerimizi bu yerlere staj yapmaları veya iş konusunda yönlendirme şansına da sahip olabiliyoruz. Tabii ki her zaman şunu söyleyebilirim, birçok okul bu konularda öğrenciye kesinlikle bir garanti vermez. Yani stajınızı biz bulacağız gibi bir durum söz konusu değil ama biz bu konuda gene tabii ki kendileri bulmalarıyla mükellef olarak buraya geliyorlar ama biz şey yapabiliyoruz. Bazı özel anlaşmalarla bazı öğrencilerimizi bu ayrıcalıktan yararlandırabiliyoruz.
Evet, kazanımı en zor elde edilen ayrıcalıklardan biri de bu hocam. Akademisyenlerle bu kadar yakın temasta olabilmek, kendi kariyer planlarını oluştururken onların da desteğini alabilmek. O zaman bunları da göz önünde bulundurarak muhakkak tercihlerini yapmadan önce tekrar söylüyorum, sizlerle tanışmak üzere, yerleşkeyi gezmek üzere aday öğrencileri davet ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz değerli açıklamalarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum size de. Sağ olun.
Ben Doktor Omran Karimi Mirzanizam, yabancı hoca olarak Beykent Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Lisansımı Tebriz Üniversitesi'nde ve yüksek lisansımı Tahran Üniversitesi'nde tercümanlık üzerine yaptım. Mütercim tercümanlık, yani yüksek lisans daha doğrusu Translation Studies diye geçiyor. Doktorayı da Marmara Üniversitesi'nde İstanbul'da yaptım.
Evet, bol başarılar diliyoruz devamında hocam. Bölümü biraz tanımak istiyoruz aslında. Sizin bölümünüzü tercih etmek isteyen öğrenciler nelere dikkat etmeli?
Bu mütercim tercümanlık bölümünün aslında 2 yıllık bölümü ve 4 yarı yıldan oluşan bir bölüm. Biz ders esnasında normalde bölümü iki yere bölmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Yani bir pratik ayağı vardır, bir de teorik ayağı vardır. Yani çeviri bir bilim olarak ilk önce öğrencilerimiz çevirinin teorik kısmıyla da tanış olmaları lazım ki mesela bu bölümü kimler çalışmış, bunun bilim adamları nedir, kavramlar, teoriler, arkasındaki gelişim süreci nedir, tarihi süreci boyunca neler olmuş. Sonra bir de bir pratik çeviri bölümümüz de vardır aynı zamanda ki bir çeviri nasıl yapılır ve metin türlerinin tanımlamasına göre çeviri nasıl yapılır. Mesela diyelim ki ben belirli bir yerde çalışıyorum, yani bir ticari metin üzerinde çalışacağım. Bunun çevirisi nasıl yapılacaktır? Medyayla iletişim halindeyim. Medyanın çevirisi nasıl olacaktır? Bunları teorikle şey arasında bir bağlantı kurarak, yani pratik eğitim arasında bir bağlantı kurarak eğitimi bu şekilde hazırladık ve müfredatı da buna uygun şekilde gelişmiştir ve biraz daha da biz değişim yaparak bu hale getirdik ve Normalde mesela dil bilimi ve pratik çeviri dersleri vardır bu şekilde.
Aslında pek çok konuda kendilerini geliştirebilecekleri bir bölüm olmuş. Sizlerin de desteğiyle ve planlamasıyla kaliteli bir ders planı var diyebiliriz. Peki Beykent Üniversitesi'nde bu programı tercih etmek ne gibi ayrıcalıklar sunacak tercih eden öğrenciye?
Birkaç avantaj söyleyebiliriz çünkü bunun 2 yıllık programı var ama 4 yıllık programı da kendi üniversitemizde var ve geçiş yapabilirler tercümanlık bölümüne ve ayrıca diğer mesela Amerikan kültür ya da Amerikan dil ve edebiyatı bölümüne de geçiş yapabilirler. Ama bana sorarsanız en iyi avantajlardan birisi bizim kadromuz. Yani 6 kişiden oluşan kadromuz gerçekten kendi bölümünde ve iyi üniversitelerden mezun olmuş insanlardan oluşmaktadır. Çünkü bu bölüm için bu önemli. Yani normalde böyle bir algı ya da böyle bir düşünce oluşabilir ki sadece İngilizce bilmekle mi? Yok. Bizim kadromuz tamamen İstanbul'un ve diğer ülkelerin en iyi üniversitelerine mezun olmuş insanların birikiminden oluşan bir bölümdür. Ve bir de müfredat konusunda, yani hazırlanan müfredat konusunda gerçekten çevirmen yetiştirme konusunda dikkatlice ve özenle hazırlanmış bir müfredattan bahsedebiliriz. Yani dönem sonunda öğrencilerimiz sadece teorik kısım değil, aynı zamanda pratik kısımda da yani gerçekten bir çevirmen olabilirler ve bunu ticari hayata dönüştürebilirler. Yani meslek hayatına dönüştürme kabiliyetine gelmiş olabilirler.
Evet, kaliteli ders planları, seçkin akademik kadrosuyla aslında sektörel anlamda kendilerini çok fazla geliştirebilecekleri ve mezun olduktan sonra da kariyerlerine başarılı bir şekilde devam edebilecekleri programlardan diyebiliriz. O zaman tercihlerini yapmadan önce sizlerle tanışmak üzere hem de yerleşkelerimizi görmek üzere davet edelim aday öğrencileri.
Tabii. Hem biz buradayız, aynı zamanda online olarak da görevlerimiz vardır. Aynı zamanda Erasmus şartlarımızı ve olanaklarımızı da internet üzerinden araştırmalarını kesinlikle tavsiye ederim ki bu da güzel bir şey. Geçen dönemlerde de gönderdiğimiz güzel öğrencilerimiz oldu ve üniversitemiz için de bir ümit kaynağı aynı zamanda. O yüzden bir web sitemizi ve bölümümüzü de internet üzerinden araştırmalarını tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz değerli açıklamalarınız için.
Sizler. Sağ olun.
Merhabalar öncelikle, hoş geldiniz tekrar. Ben Candide Çulhaoğlu da Beykent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Hadımköy kampüsümüze hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Hocam bölüm özelinde biraz sizinle konuşmak istiyoruz. Aday öğrencilerin akıllarında pek çok soru var. Nelere dikkat etmeliler bölümü tercih ederlerken? Neler tavsiye edersiniz? Biraz bölümü de bize tanımlar mısınız?
Tabii ki. Bildiğiniz gibi işletme bölümü İktisadi İdari Bilimler Fakültesi altında bir bölüm. Aslında fakülteye baktığımızda işletme bölümü diğer bölümlerimiz arasında ortada bir bölüm ve çok geniş yelpazeye sahip bir bölüm. Çünkü mesela bir uluslararası ticaretle, iktisat bölümüyle karşılaştırdığımızda işletme bölümü spesifik bir alana odaklanmaktan ziyade birçok alanda öğrencilerimize eğitim vermeyi amaçlıyor. Bu sebeple de öğrencilerimizin bu farklı konularda uzmanlaşmaya gitme şansları var. Aynı zamanda oldukça sosyal bir bölüm. İşletme bölümünde öğrencilerimiz pazarlamada öğreniyorlar, muhasebe finansta öğreniyorlar, insan kaynakları da öğreniyorlar. Yani işletmenin birçok alt dalında uzmanlaşma şansına sahip olabiliyorlar. Bu yüzden işletme bölümünü tercih edecek öğrencinin farklı alanlara ilgi duyması aslında öncelikli koşul bence ve tabii ki iş alanı da buna göre, iş imkanı da buna göre fazlalaşıyor.
Evet, aday öğrencilerin aslında tercihlerini yapmadan önceki en büyük soruları mezun olduktan sonra bu programda, bu bölümde iş bulabilecek miyim, kariyerime istediğim gibi devam edebilecek miyim oluyor. Aslında bu da önü açık bölümlerden bir tanesi, kendilerini geliştirdikleri noktada. Peki Beykent Üniversitesi'nin bu bölüm özelindeki ayrıcalıkları ne olacak öğrenci için?
Ona geçmeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum. Yani işletme bölümü birçok avantajı var. Çok farklı konuları öğrencilerimize öğretmeyi hedefliyor, bunu da sağlıyor. Ama şu noktayı da mutlaka öğrencilerimizin göz önünde bulundurması gerekiyor. Bir kere birçok üniversitede, hemen hemen her üniversitede işletme bölümü var. Bu yüzden öğrencilerimizin işletme okuyacakları üniversiteyi çok iyi seçmeleri gerekiyor. Burada da işte biraz önce sorduğunuz soruya geliyoruz. Seçecekleri üniversitenin o bölümde onlara sağladıkları imkanları çok göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Çünkü çok fazla işletme bölümü var. Buradan mezun olan çok fazla öğrenci var. Peki bütün bu öğrenciler arasından nasıl farklı olabilirler? Orada da seçtikleri üniversite daha ön planda kalıyor. Beykent Üniversitesi'ni gerçekten bu anlamda kendi bölümüm için konuşuyorum. Diğer bölümlerle ilgili tabii ki akademisyen arkadaşlarım konuştular ama işletme bölümü bir kere yapı olarak, profil olarak çok sosyal bir bölüm. En başta öğrencilerin açısından bakacak olursak üniversite yılları insan hayatının en güzel yılları. Hepimiz bunu tecrübe ettik.
Burada oldukça sosyal ve güzel günler geçirebileceklerini düşünüyorum. Çünkü üniversite demek sadece eğitim değil, bunun yanında sosyalleşme, arkadaşlıklar, sosyal ve kültürel faaliyetler demek. Bu yönden öğrencilerimiz burada bu şansa sahip olabilecekler. Bunun yanı sıra Beykent Üniversitesi sağladığı bu ortamın yanı sıra öğrencilerine iyi bir akademik kadroyla eğitim verecek. Ve Erasmus ve Mevlana programları var. Bu programlar sayesinde, bakın bu çok önemli çünkü farklı ülkelere gidip, 44 farklı ülkeye gidip bu ülkelerde eğitim alma şansları olacak ki bu bir üniversite öğrencisinin hayatında deneyimleyebileceği çok önemli bir süreç. Bunu mutlaka değerlendirebilirler. Böyle bir imkanları var. Ve hiçbir ücrete tabi olmadan bizim üniversitemizde çift ana dal yapabiliyorlar, yan dal yapabiliyor öğrencilerimiz. Yani iki farklı bölümden mezun olma imkanları oluyor. Bu da çok avantaj sağlıyor onlara. Bunun yanı sıra sonrasında akademik olarak devam etmek isteyen veya yüksek lisans yapmak isteyen öğrencilerimiz Beykent'ten mezun oldukları takdirde %50 yüksek lisans ve doktora bursuna sahip oluyorlar. Bu da çok önemli bir avantaj. Sonrasında üniversitemizde iş imkanı bulabiliyorlar ki ben de onlardan biriyim. Beykent'te doktorumu aldıktan sonra burada öğretim üyesi olarak devam ettim. Bunun yanı sıra öğrencilerimize birçok farklı burs imkanları da tanınıyor. O yüzden seçecekleri üniversite konusunda gerçekten akılcı davranmalarını ben onlara tavsiye ediyorum. Ve eğer seçerlerse de Beykent'e hepsini bekliyoruz.
Çok güzel ayrıcalıklardan bahsettiniz hocam. Çift anadal, yan dal, Erasmus imkanları, yüksek lisansla burs imkanları aslında pek çok kazanımı var Beykent Üniversitesi'nin. O zaman tercihlerini yapmadan önce muhakkak bunu da göz önünde bulundursunlar ve sizlerle tanışmak üzere, bu bölümleri daha yakından tanımak üzere gelsinler yerleşkelerimize diyoruz.
Çok memnun oluruz. Bütün öğrencilerimizi severek, sağlıkla burada güzel bir ortamda bekliyor olacağız.
Çok teşekkür ederiz değerli açıklamalarınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Merhabalar, Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölümü İş Sağlığı Güvenliği Programı Öğretim Görevlisi Münevver Yakut ben. Programımızda yaklaşık 2 yıla aşkın bir süredir öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Şimdi de tercih tanıtım günlerinde öğrencilerimize bu alanda bilgi vermeye çalışıyoruz.
Evet hocam, program ve bölümler hakkında aslında aday öğrencilerin akıllarında pek çok soru var. Peki sizin bölümünüzü tercih etmek isteyen öğrenciler nelere dikkat etmeli? Biraz bize tanımlar mısınız?
Öncelikle istedikleri bölüm olup olmadığı, yani sektörde bunu yapıp yapamayacaklarına karar vermelerini istiyoruz aslında. Hani severek yapabilecekleri bir bölümü. Çünkü riskleri de içerisinde barındıran aynı zamanda da yeni bir sektör ve bu alanda yeni olması dolayısıyla iş imkanı fazla olan bir bölüm. Özellikle ülkemizin iş sağlığı güvenliği alanında yeni yeni gelişmekte olan ülkelerden olması dolayısıyla ve kanuni yaptırımların yapılmaya, uygulanmaya başlanması dolayısıyla çok fazla teknikere, yani bu da demek oluyor ki iş sağlığı güvenliği bölümü mezunlarına ihtiyaç vardır. Biz de bu alanda sektörün ihtiyaç duyduğu kalifiyeli personeli yetiştirmeye çalışıyoruz. Bölümümüzdeki eğitim süresi yaklaşık olarak 2 yıl sürüyor. 2 yılın sonunda öğrencilerimiz tekniker olarak mezun oluyor. Daha sonra Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın belirlediği zorunlu bir kısa sürelik, bir aylık bir sürelik bir eğitimden sonra bir sınav var. O sınavı geçtiklerinde C sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak sektörde uzmanlık yapabiliyorlar. Tabii daha öncesinde de iş güvenliği teknikeri olarak da özellikle şantiyelerde ve büyük projelerde çalışabiliyorlar. İsterlerse daha sonra sektörde bir 3 sene daha çalışarak B sınıfı iş güvenliği uzmanı, tabii ondan da önce de yine bakanlık kısa süreli bir eğitim ve bir sınava tabi tutuyor. Bunları genelde öğrenciler tecrübeli olduğu için, daha doğrusu çalışanlar, uzmanlar o zaman uzman oluyorlar, geçiyorlar. Daha sonra biz tabii hani şunu söylemem gerekiyordu. Biz uzmanlığı 3 sınıfa ayırıyoruz. C, B, A. Aşağıdan yukarı piramide sıraladığımızda en düşüğü, yani başlangıcı C sınıfı, sonra B, daha sonra A. B sınıfı uzmanı olan arkadaşlarımız 4 sene çalıştıktan sonra A sınıfı uzman olabiliyorlar. Yine gerekli sınava girdikten sonra. Tabii bunu tercih etmezlerse DGS ile 4 yıllık bölümlere geçtikten sonra yüksek lisans yaparak da hani bu süreyi beklemeden de B sınıfı uzmanı olabiliyorlar. Daha sonra doktora yaparlarsa A sınıfı uzmanı olabiliyorlar. Biz de bu amaca hizmet etmeye çalışıyoruz diyelim.
Pek çok ayrıcalıktan, pek çok detaydan bahsettiniz aslında. Peki Beykent Üniversitesi özelinde bu programı tercih etmek onlara ne gibi ayrıcalıklar sunacak?
Tüm samimiyetimle şunu söyleyebilirim ki gerçekten bölümümüzdeki hani arkadaşlarımız baktıklarında da göreceklerdir. Uzman kadromuz, yani öğretim görevlisi arkadaşlarımızın hemen hepsi sektörden gelme ki bu özellikle akademi dünyasında çok az rastlanabilen bir durum.
Sektörden gelen uzmanların, daha önce uzmanlık geçmişi olan, sektörden çalışan hocalardan ders almak öğrencilerimize ekstra bir ayrıcalık sağlayacaktır. Birden çok ayrıcalık aslında oluyor, yani pozitif anlamda ama birkaç tanesini sıralamak gerekirse şöyle, biz sektöre daha çok hakim olduğumuz için öğrencileri sadece mevzuatla ilgili bilgilendirmiyoruz. Bunları yeri geldi mi bir iş kazasını, bir meslek hastalığını, başımızdan geçmiş bir olayı anlatarak nasıl hareket etmeleri gerektiğini anlatıyoruz. Sektörün pozitif tarafları, negatif taraflarının karşılaşabilecekleri zorlukları önceden aslında öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz. Eğitim sistemlerinin, eğitim kurumlarının hani dezavantajlarından biri olan sektöre girmeden sadece eğitim alarak çıkmak öğrencileri bizi de ki geçmişte zorlamıştır. Bizim öğrencilerimizin, yani Beykent Üniversitesi'nin İş Sağlığı Güvenliği Programı öğrencilerinin bence en büyük avantajı bu olacak. Hocalarımız, ben dahil, öğrencilerimizi mezun olduklarında karşılaşabilecekleri hemen her şey hakkında bilgi veriyoruz. Staj olarak staj imkanları sağlayabiliyoruz. Ya da sektörde mezun olan daha önceki şu an uzmanlık yapan öğrencilerimiz var. Karşılaştıkları bir durum olduğunda bizi arıyorlar, yardımcı oluyoruz, olmaya çalışıyoruz. Yerleşkelerimiz zaten birden fazla yerde, İstanbul'un merkezi konumlarında. O yüzden bu anlamda hani sanayi de yakın. Bu alanda pozitif bir ayrımcılık olduğunu düşünüyorum üniversitemiz adına.
Evet, pek çok ayrıcalıktan bahsettiniz. Kazanımı en zor elde edilen ayrıcalıklardan bir tanesi de akademisyenlerle bu kadar yakın temasta olabilmek, mezun olduktan sonra bağlantıların devam etmesi. Bu nedenle tercihlerini yapmadan önce işte bu zor elde edilen ayrıcalıkları da göz önünde bulundurarak sizlerle tanışmak üzere, yerleşkelerimizi gezmek üzere aday öğrencileri davet edelim o zaman.
Evet, hepsini bekliyoruz. Online olarak da hizmet veriyoruz. Hayırlı olur inşallah herkes için.
Biz de tercihlerinde başarılar diliyoruz. Bu vesileyle size de değerli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. İyi çalışmalar.
Merhabalar, ben Dilara Coşar. Bankacılık ve Finans 3. sınıf öğrencisiyim.
Evet, aday öğrenciler akıllarında pek çok soruyla geliyorlar, sizlerden destek alıyorlar üniversitenin öğrencileri olarak. Onlara ne şekilde destek oluyorsun?
Evet, bölümlerde çok kararsız oluyorlar. Tercih danışmanlarımıza yönlendiriyoruz. Ondan sonra hocalarımızla görüştürüyoruz. Biraz da olsa kafalarındaki soru işaretleri gideriliyor.
Evet, siz de kendi öğrenci tecrübelerinizi onlara aktardığınızda içleri daha rahat bir şekilde bilgi alıyorlar. Peki Beykent Üniversitesi öğrencisi olarak sence ne gibi ayrıcalıklar yaşayacaklar bu üniversiteyi tercih ederlerse?
Hocalarımızın kadrosu çok sağlam. Hocalarımız baya baya tecrübeli insanlar birçoğu. O yönde çok şanslıyız.
Yani daha da söyleyecek olursam kesinlikle bu üniversiteye gelmeliler.
Tamam, o zaman tercihlerini yapmadan önce sizlerden de bilgi almak üzere, hocalarımızla da buluşmak üzere, yerleşkeleri de görmek üzere aday öğrencileri davet ediyoruz.
Evet, tüm aday öğrencileri yerleşkelerimize bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, ben Fatma Nur Karacabay, Sosyal Hizmet ve Danışmanlık Bölümü öğrencisiyim. Burada ikinci senem.
Evet, aday öğrencilerin akıllarında pek çok soru var ve okulun öğrencisi olarak tecrübelerinizi onlara aktarıyorsunuz, onlara destek oluyorsunuz. Ne şekilde destek oluyorsunuz?
Aday öğrenciler geldikleri zaman burayı en çok burada okuyan, burada vakit geçirmiş kişilerden öğrenmeyi tercih ediyorlar ki en doğal hakları normal olarak. Buraya geldikleri zaman önce onlara okulu gezdiriyoruz. Buralarda nasıl vakit geçirdiğimizi, neler yaptığımızı, nereleri kullandığımızı anlatıyoruz. Akıllarında sorular varsa onları cevaplandırıyoruz. Daha sonra görüşmek istedikleri bölüm hocalarımız varsa onlarla birebir görüştürüyoruz. Aklındaki soruların cevaplarını alıyorlar. Bu şekilde tanıtımı gerçekleştiriyoruz.
Aslında merak ettikleri tüm soruların yanıtlarını sizlerin desteğiyle alıyorlar ve aynı zamanda sizler okulun öğrencisi olarak tecrübelerinizi de onlara aktarıyorsunuz. Bu çok değerli. Peki Beykent Üniversitesi'ni Beykent Üniversitesi öğrencisi olarak neden tercih etmelerini önerirsin?
Öncelikle bence eğitim her zaman ilk, ilk öncelik olmalı. Bu yüzden de Beykent seçmelerini düşünüyoruz. Çünkü burada öncelik eğitim ve buranın eğitim kadrosu, akademik kadrosu çok çok değerli insanların olduğu bir yer. Bu nedenle önceliği eğitime vermelerini düşündüğümüz için anlatıyoruz onlara.
Evet, aslında pek çok ayrıcalık var. Ders planları, seçkin akademik kadrosu, üniversite etkinlikleri, sosyal anlamda da kendilerini çok fazla geliştirebilecekleri bir üniversite. O zaman tercihlerini yapmadan önce sizlerle tanışmak üzere, yerleşkeleri gezmek üzere davet edelim aday öğrenci arkadaşlarınızı.
Yani hepinizi burada görmeyi çok istiyoruz. Okulumuzu tanıtmayı, bölüm hocalarımıza görüştürmeyi. Tercihte hepinizi buraya bekliyoruz. Çünkü Beykent'i en iyi Beykent anlatır diyoruz ve hepinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Adım Yaren, soyadım Tarar. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümü okuyorum. Burada da gördüğünüz üzere bölüm derslerimizin uygulandığı yerler.
Evet, burada özellikle senden bilgi almak istedik. Pek çok soru var akıllarında aday öğrencilerin ve sen de onlara destek oluyorsun. Ne şekilde bir destek oluş var burada onlara karşı?
Öncelikle istedikleri bölüm hakkında bilgileri veriyoruz. Bölüm hocalarımızın hepsi burada. Tercih danışmanlığına yönlendiriyoruz. Okulumuzu gezdiriyoruz. Okulumuz hakkında bilgiler veriyoruz.
Kendi bölümün özelinde de aslında eğitimi alırken nasıl bir süreç var bunları da aktarıyorsun tecrübelerin karşılığında. Peki neden Beykent Üniversitesi'ni tercih etmeliler sence?
Öncelikle bölüm hocalarımızın, yani kadromuz çok iyi ve bize bu üniversiteden çıktıktan sonra sundukları imkan çok fazla ve özellikle mavi diploma sayesinde. Bu yüzden ben kendi seçmelerini bekliyorum ve okulumuza davet ediyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz. Biz de bu vesileyle tercihlerinde aday öğrencilere başarılar diliyoruz ve tercihlerini yapmadan önce de muhakkak sizlerle tanışmak üzere senin de söylediğin gibi yerleşkelerimize davet ediyoruz.
Evet, aynen öyle. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>